Merhaba arkadaşlar. Ee, motosikletimin kafa granajlarını, iskeletini, e, farını değiştiriyorum. Kuralkan'dan sipariş vermiştim. üç gün sonra elime ulaştı. Bugün eve gelmiş. Yani ben işteydim. Bugün gelmiş parçalarım. Şöyle bir tanıtalım. Ee, far aldım. Benim üstündeki farların şu diş vida giriş yerleri hep kırılmıştı. Şu iki giriş özellikle çabuk kırılıyor bu arka kafalarda. Ee, içinde park ampulü ve büyük ampulü bulunuyor. Yani bana geldiğinde içinde ampul vardı ama benim motorun kendi üstündeki Alman malı ampul, yarın onu taktıracağım. Yarın takılacak bu parçalar. Far şöyle dursun. Gösterge tutucu demir. Bunu aldım. Ee, arkadaşım kaza yaptığı için şu demirlerde yamulma olmuştu. Vida yerleri olmuyordu ve e, farın bütün diş tutan kısımları kırılmıştı. Bunu da aldım. Ondan sonra şu gösterge tutucu plastik. Bunu da aldım. Bunun da şuradan bir çatlağı oluşmuştu. Su girer diye göstergeye. Çünkü tazikli su vurduruyorum ben. Onu da aldım. Yalnız parçalar herhalde e, rafta beklemiş. Şöyle üstü yani bir karış toz. Şöyle vida yerleri sağlam. Bunlar çok önemli çünkü vida yerleri çok çabuk kırılıyor. Bunlarda değil de şu e, sert olan kalitesi plastikten yapıldığı belli. A B S plastik değil bunlar. Geri dönüşümsüz plastik bunlar. E, sol granaj ve sağ granaj geldi. Bunlar site üzerinden sade siyah ya da siyah turuncu olarak sipariş edebiliyorsunuz. Bunların da şu iç kısımdaki vida yerleri falan kırılmıştı. O yüzden bunları da almak zorunda kaldım. Yani kafa komple sıfırlanıyor. Şu kilometre sıfırlama sayacının o düğmesine ulaştığınız bölümün kapağı duruyor. Onu almadım. İki, kaç? beş lira mıydı? Ne? yedi liraydı zannedersem. Küçücük bir kapak yedi lira yani. Yani çok pahalı. Şu plastiğin bir tanesi yetmiş lira civarında. Orijinal kanuni yedek parça bunlar. Bir de sağ sol sinyalinizi taktığınız oranın e, içindeki iskelet demiri diyelim. Bu da yine kafa iskelet demirine destek amaçlı. E, bir de bunu aldım. Bu da yarın değişecek. Çünkü şuralardan e, artık şuradan mı şuradan mı yamulmuş. Böyle hafif çapraz duruyor. Kafa hafif sağa yatık gibi duruyor.
Komple değişiyor yani bunlar. Hepsi değişecek. Ee, o yüzden yarın full motosikletçide olacağım. Yani kendim de değiştirebilirim bunları ama bilmiyorum. Henüz ona karar vermedim ben. E, motorcuda da yaptırabilirim. Kendim de yapabilirim. Toplamda üç, dört, far beş, şu demir altı. Bir de debriyaj teli aldım. Geçen gün debriyaj telim koptu. beş bin kilometrede ilk defa koptu yolda. Allah'tan motorcudan çıktığım anda koptu. Hemen geriye girdim motorcuya. Yani e, debriyaj teli bulunmuyor. Bunların debriyaj teli biraz kısa. Bu M H driftlerinki falan uymuyor. Ya, takılıyor ama uzun oluyor. Tam olarak uyum sağlamıyor. E, ben de bir tane debriyaj teli aldım. on lira. E, sonradan lazım olursa tekrar kargo ücreti vermeyeyim diye. Hazır bunlara kargo ücreti verdik on beş lira. Bu parçaların hepsi dört yüz T L tuttu arkadaşlar. Şu far çok pahalı. Şu farın bayağı pahalı. Bu yüz otuz lira civarında. Granaj sağ sol yetmişer lira. Şu asıl demir elli beş lira. Şu küçük demir yirmi beş lira. Şu plastik işte otuz lira civarı. Debriyaj teli. Debriyaj teli ucuz. Orijinal şöyle damgaları oluyor. Bu da on beş liraydı zannedersem. Aynısından bulunmuyor diye aldım. Çünkü debriyaj teli yani bir beş binde bir kopan bir şey. Bunu herkes biliyor. Bakalım yarın takacağız. Farın arkasını da göstereyim şöyle skartını filan. Belki bir yerde lazım olur. dört girişli skart var. Normal bir dört girişli skart. Şu arkadaşlar, şu plastik. Şu plastik. Bunun takılı olduğuna emin olun. Farını su alır yoksa. Ee, onu söyleyeyim. Farı su alanlar olabilir. Bende de vardı o sorun. Şunun yan tarafının açık olduğunu gördüm. Bu plastik şöyle çıkıyor buradan. Yani vakum gibi yapılmış. Tamamen su girmesin amaçlı, kir pislik girmesin amaçlı yapılmış. Şu ve şu tutucu çok çabuk kırılan yerler. Dikkatli olun. Fazla sıkmayacağız bunları takınca. Şu farımızın ayar vidası şöyle sağa sola çeviriyoruz. Bakalım yarın bunları takacağız. İnşallah bir daha böyle bir şey yaşanmaz. Motorunuzu kimselere vermeyin. İyi bir şoför ne kimseden motor veya araba alır, ne de kimseye motor ve araba verir derlerdi. Hakikaten gerçekmiş. Ee, yani arkadaşımın durumu yok. Ondan alamıyorum. Olan bana oldu. Yani dört yüz bunlar. Koruma demirini değiştirdim. elli lira, dört yüz elli. Şimdi bunlara yarın elli lira işçilik veririm motorcuda yaptırsam beş yüz. Yani beş yüz milyon durduk yere zarar ettik.
Ee, bir kere komple tamamen yaptıralım. Artı fabrikayla görüştüm. Bunu birkaç arkadaşımız sormuştu. Şu granajların e, rüzgarlığı, siperliği tutan plastik vidaları var. Dört tane. Fabrikanın satış sitesinde bu vidaları sipariş verebiliyorsunuz. Ama sipariş onay anında diyor ki o parçalar bulunmamaktadır. Ee, daha sonra sipariş veriniz diye bir mesaj çıkıyor. Fabrikada bile yok o e, parçalar. Biz de buralara dört tane aynı olan, yani biri büyük biri küçük olmayacak, dördü aynı olan güzel şöyle sıfır vida takacağız. Paslı falan olmayan güzel böyle parlak bir vida takacağız dördüne de. Siperliğe vidalayacağız. Siperliğim sağlam olduğundan siperlik almadım. Bu plastiklerimizi yarın değiştireceğiz. Ee, tekrar video çekeceğim. Onu da yüklerim arkadaşlar. Sadullah kardeşim, buradan iyi akşamlar diliyorum. <laughs> Ee, kendinize iyi bakın.